Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok heyecanlı olduğum bir videoyu çekiyorum. Arkadaki dağınıklıktan da anladığınız gibi ve tabii ki başlıktan valizimde ne var videosu çekiyorum. Çok heyecanlıyım. O yüzden mal mal hareketler yapabilirim bu video boyunca. Şipagat bile açabilirim şu an mutluluktan. Gördüğünüz gibi eşyalarımı yatağımın üzerine dizdim. Valizimi yere koydum şuraya. Görüyorsunuz burada çoraplarım. Çok komik. Valizim burada. Her yıl kullandığım pembe valiz. Eşyaları beraber dizeceğiz. Beraber valizimi yapacağız. Umarım valiz kapanır. Kapanamayabilir. Şimdi eşyalarımızı yerleştirme vakti. Şunu göstermek istiyorum. Geçen tatil sadece düzleştirici almıştım yanıma. Sonra bir gece annem yanıma gelip böyle yaptı. Kızım saçımı kıvır kıvır yapar mısın? Ben dedim ki anne maşayı almadım ya. Dedim maşayı almadım ki dedim. İnanamıyorum, her yere götürürsün maşayı, şimdi bu tatile getirmedin mi dedi. Söylendi söylendi gitti. <laughs> O yüzden bu tatil annemin saçını yapmak için yanıma maşa bile alıyorum. Düzleştirici de alıyorum, kurutma makinesi de alıyorum. Her şeyi alıyorum. Bu tatil hiçbir aksilik istemiyorum. Ama çok kötü bir şey oldu. Bunu göstermem lazım. Instagram'a bir story attım. Dedim ki arkadaşlar sizin için çok güzel fotoğraflar çekildim dijital kameradan. Şu an telefonuma aktaramıyorum. Eve gittiğimde post atacağım. Eve geldim ve karşılaştığım manzara bu oldu. Küfür gibi. Kameram bozulmuştu. Ona göz bebeğim gibi bakmıştım. Bana bunu nasıl yaptın? Aylarca seni aldırmak için laf döktüm aileme. Sonra beni yarı yolda bıraktın. Çok sinirliyim hala. Tabii ki içindeki fotoğrafları kurtarabildim. Allah'tan SD kartına bir şey olmamıştı. Bilgisayara fotoğrafları aktardım. Sonra bilgisayardan telefona aktardım. Bir şekilde fotoğrafları Instagram'a paylaştım ve rahatladım. Neyse yine çok boş yaptım. Ecrin Su Çoban hakkında kısa bir bilgi. Eğer boş yapıyorsam, çok fazla konuşuyorsam mutluyumdur. Bugün de çok mutlu olduğum için böyle boş boş konuşuyorum. Şimdi haydi valizi hazırlayalım. Valizi hazırlayalım. Nereden başlasak? Eşyalarımı katladım, kenara koydum ve şimdi sizinle beraber eşyalarımı valize yerleştireceğim. O zaman başlıyoruz arkadaşlar. Sabah ve akşam olmak üzere her gün için ikişer tane kombinim var. Bunun sebebi de sabah bikinin üzerine giymelik daha rahat ve daha ince şeyler tercih ediyor olmam. Akşam da hem akşam yemeği için hem de fotoğraf çekilirken daha şık ve daha böyle bir tık daha abartılı kombinler tercih etmem. Zaten bundan önceki videolarımdan da biliyorsunuz. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce bikinilerimiz var. Ben iki tane daha bikini takımı aldım ve sizin haberiniz yok çünkü hiçbir alışveriş videosunda göstermedim. Daha yeni aldım. Önce onlarla başlamak istiyorum. İlki bu pembe takım. Bunu ben çok beğendim. Penti'den satın aldım. Arkası böyle bağlamalı, çok tatlış bir üst. Bunun altına yine aynı renklerde ve aynı şeyde, aynı Desende böyle bir altı var, bikini altı var. Bunu da çok beğendim. Böyle bir kendime takım aldım. Bu birinci gün bikini takımım. Önce bikinilerimi göstereceğim. Sonra gündüz kombinlerimi göstereceğim. En sonunda akşamlar. İkinci aldığım takım aslında bu bir takım değil, yanlış söyledim. Bu bir üst sadece. Bunun altına siyah normal bikini altı giyebilirim ya da öbür altlarla takım yapabilirim. Bunun altı yoktu. O yüzden tek üstünü aldım. Yeşilimsi neon sarı bir üst. Bunu da çok beğendim. Bu yaz sarı renk çok modaydı arkadaşlar. Belki görmüşsünüzdür. Benim de sarı birkaç tane parçam var bu tatil için. Ben böyle renkli giyinmeyi seviyorum. Bazen yaşıma göre fazla renkli giyindiğimi söyleyenler oluyor. Daha sade giyin diyenler oluyor. Bilmiyorum, böyle çok seviyorum. Sonra alışveriş videosunda gösterdiğim ve yeni aldığım böyle bir takım var. Bunu çok beğenerek aldım. Üstü böyle parıltılı, mavi, çok mavi hatta. Tam bir mavi yani. Tam mavi. Tam mavi mavisi bir üstümüz var. Altına da yine kendim kombinlediğim, bunlar aslında bir takım değildi. Yüksek bel, yani bu bel bölgesi normal bikini altlarına göre yanlış tutmuşum. Daha yüksek olan bir bikini altım var. Bu da böyle lacivert renk. Bunları da çok beğenerek aldım. Bunların üstüne giymek için çok güzel bir takım aldım. Birazdan göstereceğim. Bunlarla beraber çok güzel olacak. Bunları da koyuyorum. Pembe bir takım var. Bu üstü daha önce giymiş miydim hatırlamıyorum. Bu evde vardı. Bunu da almak istedim yanıma. Ve bunun altı olarak böyle bir tık daha koyu renk bir pembe alt var. Yanlardan bağlamalı. Toplam 1, 2, 3, 4 takım olmuş oldu arkadaşlar. Devam ediyoruz. Ve son olarak son 2 bikinim aslında var. Bir önceki tatillerimden de bilebileceğiniz böyle bir üst. Ne olur ne olmaz bunu almak istedim. Çünkü ne kadar fazla takım o kadar iyi diye düşündüm. Ve iki tane düz siyah klasik altım var. Biri yüksek bel, yine bel bölgesi böyle daha yüksek bir alt. Biri de normal kesim bir bikini altı böyle görünüyor. Son olarak mayom. Bunu geçen sene almıştım. Hepinizin çok beğendiği, benim de çok severek giydiğim bu pembe turuncu takım. Bu sene buna benzer bir mayo bulmaya çok uğraştım. Bulamadım. O yüzden bunu tekrardan yanıma almak istedim. Bunu çok severek kullandım geçen sene. Bu sene de yine severek kullanacağımı düşündüm. Bu parıltı taşları çok hoşuma gidiyor benim. Alıyorum yanıma. Bikinilerin üzerine böyle bağlamalık, geçen yine tatilimden de bildiğiniz üzere pareolar almıştım. İki tanesini tekrar yanıma almak istedim. Bir tanesi bu lacivert olan mavi bikini takımımın üzerine giyebilirim diye düşündüm. Öbürü de beyaz olan. Aslında bunun siyahı da vardı ama kaybettim arkadaşlar. Umarım bulabilirim. Bulamazsam da sorun değil. Bu ikisini alacağım yanıma. Bütün bikini takımlarımı ve pareolarımı gösterdim. Şimdi gündüz takımlarına geçebiliriz. En sevdiğim takımlardan biri olan etek ve üst var. Bunların çoğunu alışveriş vlogumda gösterdim zaten. Neredeyse hepsini hatta. Bu alt, bu eteğe aşık oldum. Hem böyle cıvıl cıvıl, çok tatlı. Hatta bunu akşam da giyebilirdim ama sabaha koymak istedim. Hem de bilmiyorum yani çok hoşuma gitti. Kesimi, boyutu, her şeyiyle bence müthiş bir etek. Bunu ben gündelik hayatımda da giyerim. %100 çok sevdim çünkü. Bunun üstüne giymek için de lacivert boyundan bağlamalı bir üstümüz var. Çok beğenerek kombinledim. Sizin fikriniz ne? Ben çok beğendim. Böyle bir üst.
Bir şeyler yapışmış. Şöyle göstereyim. Bu ikisi birinci gün takımımız. Yani birinci sabah takımımız. Devam ediyorum. İkinci olarak bu beyaz üst var. Aslında ben bu beyaz üstü öbür tatile götürmüştüm. Ama orada bir fırsat bulup giyemedim. O yüzden bu tatile götürmeye karar verdim. Orada kullanmadığım için. Bu değişik bir üst arkadaşlar. Boyundan bağlamalı ve arkası da şöyle sırttan bağlamalı bir üst. Böyle çok değişik dikdörtgen kare, yan kare gibi görünüyor. Bunu da çok beğenerek almıştım. Lacivert bir şort ile kombinledim. Çok basic ve güzel tarz bir kombin olduğunu düşündüm. İkinci sabah kombinimiz. Üçüncü sabah kombinimiz ve bikininin üzerine direkt giy çık kombini olarak tercih ettiğim kombinlerden biri plaj elbisesi. Arkadaşlar ben bunu Ocak ayında aldım. Ocak ayında film gezmelerindeyken, bir tane AVM'de geziyordum. Ve kendime kıyafet bakıyordum sinemalarda giymek için. Sonra bu elbiseyi gördüm ve kışın ne alaka dedim. Meğer indirime girmiş yaz ürünü olduğu için. Bunu çok ucuza almıştım. Yani 250-300 lira tarzı bir şeydi. Ve bence çok güzel, simli, parlak. Biliyorsunuz ki moda şu an bu sene parlak üstler, altlar ve elbiseler. O yüzden sırtı da şöyle bağlamalı olan bu üstü aldım. Böyle bir elbise. Bunu aynı zamanda snack bar'a yemek yemeye, öğle yemeğine giderken de bikinin üzerine direkt böyle giyip gidebilirim. Çok güzel. Şimdi size en sevdiğim parçayı göstereceğim. Bu takım arkadaşlar. Hayatımda bir otelde bikinin üzerine giymek için aldığım en güzel takım olabilir. Gerçekten çok severek aldım. Böyle bir üst, parlak, taşlı, örme. Çok ilginç. Bunu belki babaannem de örebilirdi isteseydim ya da anneannem. Böyle bir üst yine bikinin üzerine giymek için. Lacivert takımın üstüne giyeceğim bunu. Altına da uzun ve yine parıltılı aynı renk bir etek. Buna da bayıldım. Yani gerçekten bir parça alabilseydim bu yaz, bir parça alma hakkım olsaydı kesinlikle bunu tercih ederdim yanıma almak için. Çünkü çok sevdim, çok beğendim. Bununla çok güzel TikTok'lar, <laughs> fotoğraflar çekeceğimi düşünüyorum. Ve bunu da severek yanıma alıyorum. Artık son sabah kombinimize geldik. Böyle bir üst. Bu da yine hoşuma gitti. Değişik bir parça. Göstereyim size. Böyle iç gösteren çok ince ve hafif bir kumaş. Bunun içine bikiniyi giyeceğim. Altıma da az önce gösterdiğim kot şort giyeceğim. Çok güzel, rengi falan hoşuma gitti. Bir de yumuşacık. Uzun kollu evet ama kumaşı çok ince olduğu için rahatsız edecek bir üst değil. Bunu da çok severek aldım. Bence güzel görünecek bikinilerin üzerine. Geldik akşam kombinlerine. Umarım valize sığdırabilirim. Çok az bir kısım kaldı. Akşam kombinleri de yine böyle özenle seçtiğim kombinler. Umarım beğenirsiniz şimdiden. İlk kombinimiz bu açık renk kot şort üzerine. Demiştim size sarı renk bir şeyler aldım diye. Yine fosforlu ve yeşilimsi bir sarı Çok değişik bir üst bu. Yanları uzunlu muzunlu bir şeyler. Ama üstümde beğendim giydiğimde ve kot şortla çok yakıştırdım. Üst çok hareketli, böyle parıltılı bir şey olduğu için altına sade bir şey tercih ettim. Bunu da koyuyorum. Hoppala hoppala hoppa hoppa. İkinci akşam kombinimiz biraz fazla <laughs> abartılı. Bunu gerçekten alıp almamak arasında çok gidip gelmiştim ama sonra almayı tercih ettim. Böyle bir etek. <laughs> Bazılarınız bu takımı hiç beğenmeyecek gibi hissediyorum. Böyle parıltılı bir etek çok güzel. Ve üstüne yine bağlamalı böyle kolsuz, yani ne denir, askısız şöyle bir üst. Yani hayır olsun inşallah. Ya çok yakışacak ve güzel görünecek ya da biraz avam kaçacak çok simli olduğu için. Umarım güzel görünür üstümde. Bu da ikinci akşam kombinimiz. Sonra ki kombinler çok güzel. Hazır mısınız? Gösteriyorum. Ben bunlara bayıla bayıla. Üçüncü akşam kombinim arkadaşlar. Böyle bir ay ters gösteriyormuş. <laughs> Böyle bir elbise. Hani bu elbiseyi ilk gördüğümde çok farklı şeyler hissettim. Aşık oldum. Uzun, arkası işte böyle kesik, açık. Üstü şuradan bağlamalı bir elbise. Ve aynı zamanda şu kısmı bana çok bol geldiği için ben diktirdim de. Çok güzel bir elbise. Saten böyle kumaşı da bir garip. Ünlü bir model oldu bu artık zaten. İlla belki görmüşsünüzdür. Bayılarak giyeceğime eminim. Umarım üstümde de bu kadar güzel görünür. Bunu da koyuyorum. Üçüncü akşam kombinimiz. Toplam 4 gece 5 gün kalıyoruz. 5. gününün öğle saatlerinden sonra odayı boşaltıp akşamüstü yola çıkacağız. O yüzden 5 gün kombini var, 4 gece kombini var. Ve sonuncu gece kombinimiz. Bu en sevdiğim kombin. Az önceki en sondan bir öncekiydi. Bu en sevdiğim. Arkadaşlar hazır mısınız? Bu böyle bir elbise. Sırtı dekolteli, üstü de böyle boyundan geçirmeli upuzun yırtmaçlı bir elbise ve taşları o kadar güzel parlıyor ki ben parıltılı şeylere bayılırım. Hani bayılırım. Buna da bayıldım ve siyah olması da hoşuma gitti. Bronz tenin üzerine güzel gideceğini düşünüyorum. Bunu da çok severek aldım. Umarım çok güzel fotoğraflar çekilebilirim bu elbiseyle de. Bunu da dördüncü akşam kombin yaptım. Şimdi geldik ıvır zıvırlara arkadaşlar. Öncelikle pijamam var. Normal. Bir tane pijama koymuşum buraya. Bunu arttırmamız lazım. 5 gün kalacağım çünkü. Böyle bir alt mavi. Bu pijamı biliyorsunuz zaten. Daha önce giymiştim. Üstüne de kısa kollu bir üst, yazlık bir pijama takımı. Şöyle. Takılarım var. Öncelikle şu iki takı. Biri bilezik, biri küpeler. Bunları daha önce hiç takmadım. Bu tatil için almıştım ve bekletiyordum kenarda. Aynı zamanda böyle bir takı kutum var arkadaşlar. Bunu da size göstereyim. İçinde de çok bir şey yokmuş. Bir bu değişik bileklik var. Burama böyle takıyorum. Normalde bu şöyle takılmak için şöyle şöyle takıyorum ve çok hoşuma gidiyor. Şu deniz yıldızlı küpeleri takmadığım için çok kızdınız öbür tatilde. Beyaz bir elbiseyle giyecektim normalde. Saçımı toplayınca çok pörtlemişti ve pörtlemişti ve çok ağır gelmişti. Ama bu tatil sizin gönlünüzün olması için bunu takacağım. Bu küpeleri.
Öbür takılarımı da koyuyorum bu çantanın içine. Ama çıkarmam lazım önce bir saniye. Kırmayalım inşallah. Ay tırnağım kopacak. Hı. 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 Evet, takılarımı koyuyorum takı kutuma. Kapan. Bu nasıl duruyor? Bunu hiç takmadan aldım. Aa, bu girmiyor. Şöyle açtırsak biraz. Olmadı anne. Ha, dur. Arkadaşlar bu olmadı. Şaka mı? Şöyle mi takacağım? E böyle de olmuyor. Galiba kazıklandım. Ay inanmıyorum. Yok ya, ben bunu böyle takarım, bantlarım, yapıştırırım Japon yapıştırıcısıyla, bir şekilde bunu hallederim. Şöyle. Biraz garip durdu. Neyse bunu bir şekilde halledeceğiz arkadaşlar. Koyuyorum bunu da. Havlumuz var tabii ki. Şunu da açayım göstereyim. Bu peştemalimsi bir havlu. Niye bunu çıkardım? Keşke çıkarmasaydım. Böyle pembeli bir havlu. Bunu da çok beğenerek aldım. Yine yanıma da alıyorum tatilde kullanmak için. Otel havlu veriyor ama biz her seferinde havlu kavgası yaptığımız için öbür kardeşlerimle, iki kardeşim daha var biliyorsunuz ki. Yanıma ne olur ne olmaz bir tane havlu alayım dedim. Şimdi geldik öbür şeylere. Öncelikle şunu söylemem lazım. Ben otele diş fırçası ve diş macunu dışında neredeyse hiç bakım ürünü götürmüyorum. Çünkü zaten 4-5 gün kalacağım ve zaten valizde boşu boşuna yer kaplamaya gerek yok. Bu yüzden sadece yüz temizleme köpüğü alıyorum. Şöyle bir şey. Görünüyor mu?
Biraz.
Siliyorum. Böyle bir yüz temizleme köpüğü ve bir tane nemlendirici krem. Başka yüzle alakalı hiçbir şey yanıma almayacağım. Çünkü en güzel cilt bakım ürünü ne biliyor musunuz? Tuzlu su. Gerçekten benim cildimde şu an hiçbir sivilce, hiçbir şey yoksa bunun sebebi tuzlu sudan. En son otele gittiğimden beri cildim çok düzeldi ve çok mutluyum. O yüzden yanıma başka hiçbir cilt ürünü almayacağım. Saç için de sadece böyle bir krem sprey alacağım. Bu böyle özellikle denizden çıktığımızda falan saçımız çok böyle birbirine girmiş oluyor ya. Bunu sıkıp böyle açtırıyorsunuz. Saç açıcı gibi bir şey yani. Güzel bir şey. Bunu da alıyorum yanıma. Diş fırçamı koymayı unutmuşum. Videodan sonra ekleyeceğim onu. Makyaj çantam. Hani o kadar dolu ki içi patlayacak diye çok korkuyorum. İçine ne bulduysam koydum. Bütün makyaj malzemelerim var. Hepsini kullanmasam bile annem falan kullanır diye hepsini yanıma aldım. Bunları böyle çantaya koydum. Bunu da yanıma alıyorum. Ve ayakkabılar. İki çift ayakkabı alıyorum. Biri beyaz düz ayakkabı. Böyle poşeti var kendi. İki ayakkabı içinde ayrı ayrı. Bir çift burada.
Öbür çift Golden Goose'larımı zaten biliyorsunuz. Onlar da bu kutunun içinde olacaklar. Ve son olarak saç ürünlerine geldik. Saç maşası, fön için saç kurutma makinem, fön için değil de saçımı kurutmak için. Çünkü otellerdeki sağ olsun kurutma makineleri iğrenç oluyor. Ve son olarak düzleştirici. Bitti. Oh, içim rahatladı. Sabahtan beri annemle arkadaşlar şunları ütüleyip katlamaya uğraşıyoruz. Daha doğrusu annem yapıyor. Şu an beni izliyor. Seni seviyorum. Sonunda valiz bitti. Artık bunu kapatma sırasındayız. İğrenç dizmişim. Bakalım kapanacak mı? Annelerin elinin değdiği her şey güzelleştiği gibi bu valizi de annem olmadan kapatamayacağım. Üstüne oturacağım, oturacağım, bir şekilde kapatacağız bunu. Ve bu videoyu artık kapatıyorum arkadaşlar. Bu videodan sonra yolculuk vlogu çekmeye başlayacağım direkt. Sizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videodan sonra yolculuk vlog ve tatil vlog 1, 2, 3, 4, 5 hepsi gelecek. Çok heyecanlıyım. Sizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.